Plankteyim şu anda. Yanımda da biri var.
Ya ne planki, yalan söylüyor. Ben benim plankteki. Benim o.
Beni yemek yerken meşgul etmeyin.
Ahmet, neler yapacağız kardeşim bugün?
Abicim bugün bodybuilding yapacağız.
Böyle ısınma mı olur lan? He?
Mis mis.
İnsan turna dönüşü böyle ısındırılır mı?
Abi ne çekiyorsun sen?
Çile!
Ay. <laughs>
Yaktın beni Ahmet.
Alçak! Kalleş Ahmet! Zaten gözüm seni hiç tutmamıştı, utanmaz herif!
Kolunda ne yazıyor senin? Stay strong. Başka ne bekledin? Böyle kolay görünüyor ya. Alakası yok yani.
Kadınların sevgili hareketi.
Bir şey diyeceğim. Kim Kardashian haddini bilsin.
Get the out of here and go. Get the out of here and go.
Yoruldum. Biraz yoruldum. Ama değecek. Değecek değil mi?
Değecek tabii.
Onun üstüne atlayacakmış. İddiaya girdi Ahmet Hoca'yla. Oturarak bir de. Hadi bakalım. Bakalım olacak mı? Adam göklerine zıplıyor ya.
Devam devam. iki, bir, rest. Vur vur. Aa, hemen alır mısın twist işi?
<laughs> Aldım canım.
Hadi.
Çekme lan. Ye ye. Pilav, pilav falan ye, tamam mı?
Hadi ya.
Ben
Evet abi ama bu sağlıklı bir laf söylüyor. <laughs>
Harika. Sen de ye.
Bak pilav yok ama bak.
Sen helal olsun be.
Çorban salata.
Karşımda oturmuş şu kadın. Ben rejim yaparken pilav yiyor. İnsan arkadaşını seçemiyor ha dostlar. Bak hala pilav. Ye ye. Tamam. Bu arada Show T V'deyiz bugün. Bugün Show T V'de niye geldik Show T V'ye?
Çocuktan alacağız haberi.
Şu üç surata bakın derim. Hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk.
Bir daha alkışlayacağım ben sizi.
Beni yemek yerken meşgul etmeyin. Beni yemek yerken meşgul etmeyin.
Şimdi hocam bugün ikinci haftanın birinci günü mü? Hadi başlayalım.
Gidelim bakalım. Başlayalım.
Hadi bakalım. Yine ayılar gibi.
İyisin.
Üstümde bir yük var.
Ne yapacaksın abi? Önce onu bir söyle bize ya.
Arnold, e, Arnold, Arnold Schwarzenegger var.
Schwarzenegger press.
Terminator. üç aya Terminator biliyorsun.
Terminator.
Ben civa yerine zeytinyağı alırım abi. <laughs> Merhaba. İyi günler.
Bak bak bak. Baba bak. Bak bak bisepslere bak. Bisepslere bak. O sürece başlamadan önceki daimi partnerim Berrak.
Artık yollarımız ayrıldı.
O üç ay sonra görüşeceğiz. Bu trapezleri beraber yaptık. O benden daha iyi yaptı. Aynı anda spor yapıp ben kilo aldım, o zayıfladı. Nasıl bir şey oldu anlamadım. Ne yaptın?
Bu nasıl oldu gerçekten ya?
Çünkü ben ayı gibi yedim Berrak.
Çok tatlı bir antrenman. Antrenmanın bu bölüm çok iyi değil mi?
Aşırı iyi lan.
Bize bir şeyler söylemek ister misin peki? <laughs> Antrenmandan.
Allah belanı versin.
Topu çok sevdin galiba.
Lunch mı?
Lunge'la devam ediyorsun. Hissediyorsun. İyi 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 iyi.
Lunch'tan bike'a gelmek çok zor. Sola koydu birazcık, sağa koydu birazcık. Bunları göbeğimin altı, belimin üstüyle kaldırmamı istiyor. Bu neye yarıyor? Popo yapıcı mı?
Evet.
otuz iki buçuk, otuz iki buçuk burada altmış beş, yirmi kiloda bar var, seksen beş kilo.
İyi bir sporcu olmasaydım bu hareketi sana yaptıramazdık yani.
Eyvallah kardeşim.
Egzersiz yok bir egzersiz.
Öldüm ya.
Merhaba.
Bir şey diyeceğim. Amacın ne? Yani çünkü bak bu yaptığım spor değil benim şu anda. Bu bak.
Niye?
Üzerine beş kilo falan koydun. Bak kaldıramıyorum da boynumu <laughs> gideceğim diye. Bu, bu spor değil. Bu sen benim eğleniyorsun değil mi?
Yok.
Nasılsınız? Kolay gelsin hocam. Sizi izliyoruz. Sağ olun. Severek. Bağdaş kuramıyor.
Oldu işte.
Yani bu kadar spor yapıp bağdaş kuramayan bir insan olması gerçekten bu nasıl bir şey? Yani tıp bu konuda çaresiz mi?
Hayır abi, ne çaresizi. beş ders.
Abi ben özürlü olabilir miyim?
<laughs> dört yüz doksan beş lira.
Olacak olacak hadi.
<laughs> Böyle ya bana.
Hadi.
O bu daha kötü.
Hı!
Yok.
Çok iyi.
Plankteyim şu anda. Yanımda da biri var.
Ya ne planki, yalan söylüyor. Ben benim plankteki. Benim o. on saniyem var.
Evet, Onur Atilla da başladı.
Eline dikkat et.
Ve yine tabii ki Ahmet Hoca'yla.
Baktım abur cubura yüklüyorsun. Bitti hocam, hocam bitti.
Burcu
Hoca bitir hoca.
Evet Onur, ilk günün.
Son, son set.
Evet, üç set üst üste yaptık otuzar saniyeden.
Şimdi dördüncü set.
Plank durabildim. Muhtemelen Ahmet Hoca kırk kırk beşe falan çıkaracak. Ya olmadı. Keşke on beş saniye dursaydım.
Evet. <laughs> Evet.
Test yapacağız.
Bakalım neler olacak. Onur'dan sonra da benim idmanım başlıyor. <laughs> Ne oldu?
Bu şimdi?
otuz saniye sonra.
E, kaç setti bu?
Aa, dört.
dört.
Bu son.
Ha. Çok gevşedim ya.
İyi mi hocam? Umut var mı?
Valla dört set plankte durmak
yüz yirmi kilo bir adamın.
muazzam bir şey. Hiç şeysiz yani.
Hocam son altı.
beş saniye. üç, iki, bir. Sende. altı, dört. Yavaşlatarak gitsin dört. beş. Atabilirsin abi.
Bugünleri de mi görecektik be? Naim filminin ikincisinde sizle çalışılacakmış.
Nail.
Noim.
Noyum.
Kardeşim ne oturuyorsun?
Çelik gibi, çelik gibi abi.
<laughs> Ne oturuyorsun?
Buralar yanıyor.
Давай, я сказал, если брать, то знаете, то раз, нери, очередь, при, нани, нани, эй, Onur, эй, эй, да, давай, один, два, три, четыре, шесть, да, можно, молодец, молодец, друг, да, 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 ап, молодец, мой другу, давай, давай, три, молодец. Я сказал, из Russian City, тут и все, тут все, да. Давай. Да, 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 да. Молодец.
Bitti abi.
Да, молодец. Физкультура, физкультура, да, можно. Да, не, не.
Hiçbir şey anlamadım. Nereden buldunuz bu hocayı?